Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın getirdiği Polonyalı tatlıları deneyeceğiz. Okulda bir tane Polonyalı arkadaşım var. Geçen günlerde e, ülkesine gitti ve gelirken bize tatlı getirmiş. Bugün sizlerle birlikte onu deneyeceğiz şimdi. Öncelikle şöyle bir şey var. Üzerinde Polishçe bir şeyler yazıyor ama asla anlamadım. Bunu denedim. Dayanamadım, açtım bunu. Bu da çok güzeldi. İçerisinde salted karamel var. Yani başka aromalıları da varmış ama bana bunu getirdi. Sordu çünkü ne severse. Ben dedim salted karamel güzeldir. Yerim. İçinde marshmallow gibi bir şey var. Bak ısırıyorum, görün. Marshmallow gibi bir şey var içinde. Tadı çok güzel ama böyle texture'ı bir garip. Ama güzel, bayağı beğendim. Böyle çok, çok hafif. Türkiye'de yediğim hiçbir şeye benzemiyor. Biraz benim o gibi bir vibe veriyor. Tam anlamıyla değil yani. Bir ikisini açmadım. Şöyle bir şey getirdim. Gingerbread. Ha, böyle küçük küçük. Okey. Böyle kalpli. Oha. Hmm, dünyanın en garip tekstürüyle karşı karşıya. Tadı güzel. Bence bunun içinde tarçın da var. Ay. Bu gelsene. Şunun tadına baksana, içinde tarçın tadı yok mu? Ama yok yazıyor. Ama içinde bir tarçın tadı yok mu? Bunun yanında bu ara çay çok iyi gider. Dur sonra yeriz, bekle. Evet. Kaç lan dur yeriz şimdi. Şöyle küçük çikolatalar diye tahmin ediyorum. Çikolatadır muhtemelen. Şöyle göstereyim. Muhtemelen sütlü. Şöyle bir şey. Direkt karamel. Tamam, sadece karamel. Favorim sanırım şu. İlk yediğimiz çikolatalar. Şunlar. Bu tatlı hediyeleri için anaya çok teşekkür ediyoruz. Seni çok seviyoruz. Böyle videolar istiyorsanız takip edin. Ama nereden alacağım bilmiyorum böyle şeyleri. O yüzden tamam mı? Sizi seviyorum. Hoşça kalın.